Kazanıyor muyuz? Oğlum Ghost'un nereli olduğu da belli değil lan.
Battle Royale.
Bitch I'm boss. Bitch I'm boss on shine like boss.
Alright, soldier. Mark a drop point.
Allahu Ekber. Görüşürüz Ulaş. Ulaş bay bay. Allah'a emanet. Kendine dikkat et. Kendine çok dikkat et. Bak anasının örekesine gidiyor herife bak.
Sniper çıktı.
Oğlum kurşun geçirmez cam koymuşlar öne.
Ben öldüremiyorum.
Oğlum şu engelli gibi yapma ya. <laughs> Engelli gibi. Linç time.
Kış geldi kılıç gibi. Vurdu bizi piliç gibi. Yaz geldi hala sıcak. Hala soğuk, ne sıcağı ya.
Yaz gelse de bir dalsak ya. Aman kime?
Sana dalsak daha iyi.
Dur dur adamı. Aklımda bir soru var. Bu ateş etmiyor mu?
Yani
Abi o ateş etmiyor mu? Bak benden ayrı iniyorsun. Ayrı inen yarrak yer. Yarrak. Duyuyor musun?
sen yedin.
Lan birimizden biri yer işte.
Bana inecektin oğlum sen. Bak mis. İlk dakikadan kar doksan sekiz.
Bir yarrağıma böyle <laughs> yapsana.
Siktir.
Orospu.
Sen anca bir yerden kırıyor.
Orospusun orospu. Orospusun orospu.
Abi Özcan Taşbulut canlı video başlattı. Ee.
O kim ama?
Sağ ol. Bizim Özcan yok mu ama?
Bizim oyuncan kim ama?
Dombilik.
Ben sildim direkt. <laughs> O kim ne?
Instagram'da ya.
Orospusun orospu. Çocukluk yapma orospu. Evet ben bölüyorum.
E A Sport.
Öldüm ben. Gelemiyorum.
Ya burada A R var.
Son bıraktığımda solunda adamlar vardı haberin olsun.
Burada adam var.
Ne oluyor oğlum? Neyle vuruyor sana?
Şurada.
Going this way.
Al bunu. Şu armor'u tak.
Adam mı bastın sen az önce?
Evet. Düştü. Bak kill, kill bana göre gerizekalı, bağırma boşuna.
Ne demek ki sen geliyor? Yo ben de. Ha, evet sen.
Bak ben de bir. Sıfırdı bir oldu.
Oğlum çalma yok muymuş bunda?
Lan sana. Yok yok. Düşünce düşüren alıyor.
Son bıraktığım ne vardı? E, armor satın alalım mı? Hadi armor satın alalım.
Sana attığım armor'u giydim mi?
Ha. Bitch, I'm a boss. Bitch, I'm a boss. Boss. Armor ister misin?
İsterim. Ne oldu lan öyle? Bak bak.
Pıtı yaptım. <laughs>
Fıtı fıtı fıtı.
Bitch, I'm a boss. Bitch, I'm a boss. Boss. Para ver lan. Loadout alacağım.
Yetmez ki.
Yeter.
Şaka şaka yeter.
Yetmez ki'ye takılmadan loadout alacağım mı takıldın ha?
Bu, burada
I've got an S M G.
neredesin, atayım sana parayı.
Lan loadout alacağım diyorum. Gel gel.
Loot out değil o.
Markete gidiyorum.
Loot out.
Loadout.
Loot out olacağım. Heartbeat'e de heartbeat diyorsunuz ama nasıl bir şey anlamadım.
Sana İngilizceyi kim öğretti? Heartbeat. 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 Heartbeat.
Hello my heartbeat.
Heartbeat.
Hello again.
Armor'da armor diyorsun.
Okay, we're inside. Scan for movement.
Geri kalanını ver de armor alayım.
<laughs> Yetmez.
Nasıl yetmez?
Topla.
Topladım. Çıkra. Çıkradım. A X elli alıyorum hep senin yüzünden. Al stun bomba al.
Adam var.
Tactical.
Burada da K doksan sekiz var.
Over here. Found a sniper rifle.
Adam var.
Nerede be? Nerede?
Yo. Şu aptal şey adam ayak sesi gibi.
Levent'i çıkra.
Atla.
I'll take passenger.
Nasıl geçeyim ya?
Oğlum niye adam gibi biniyorsun ya?
Ben şu otorana bakayım.
Auto sprint. Bak açıyorsun bunu.
Ağaç benden. Oğlum araba çok yavaş. Sağımızda adam var. Atla. Atla petçilerin.
I'll take passenger.
Kırılmıyormuş.
<laughs> Böyle tecrübe etmemeliydik. Dur lan dur. Çok başım döndü.
Bak önümüzde.
Gördüm. Düşürdüm, çaldım.
Tamam, bir tane ne var? Düştü. Lan.
Gelen var. Arabaya gitti full.
Sağdan yedim.
Trophy system deployed.
Burada armor var.
Öldüler galiba.
Öyle tahmin etmiyorum ama. İndi.
Maskeyi aldın mı oradan?
Aldım.
İbne.
Yine buradakini aldım.
Ya.
Dur şuradaki şeyi mayın atacağım aşağı.
Gel daha adam var gel.
Sakin ol.
Şuraydı.
Becari fulli. Aşağıdan gelen var. Ben, benim altımda tam. Sana basarak yukarı çıktım ama.
Got a loadout drop inbound.
Kapıya basmasın. Altın boş.
Altımdan şey geldi. Kapı kapama sesi geldi.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Burada adam burada.
Çıkınca sağda galiba.
Karşında tam. Evin içinde aynen şurada.
Moving here.
Yukarı dikkat et.
Ettim.
Görüyorum adamı. Gördüm gördüm.
Copy that.
Arkadan çıkıyorum ben. Bu, yukarı boostayım seni gel.
Öyle bir şey yok amına.
Var var. Yokmuş devam.
<laughs> Salak. Oğlum ben vuramadım, adam böyle vurulur diye beni vurdu. Bitch ama bas. Gel armor alalım.
Ananı belanı şimdi. Aa bomba attı.
<laughs> Gel.
Enes abinin ağzına sıçmıştı oğlum. Tamam gel sıra sür.
Tırmandım. Ananı sikerim ha.
Şş, sakin ol.
Düştü. Erkek adam erkek siker.
Ya dur bir oğlum ya.
<laughs> Ananı sikeyim.
Dur drone drone işaretleyeceğim. Bekle. Dur hatta ilk şunu bir atayım ya. Dur. Amına neredesin sen? Gelin buraya.
Ulaş ölüyorum amına koyayım. Hadi. Şurada adam. İki kişiler. Allah Allah.
Bekle.
Ulaş armor'ım yok daha neyi bekleyeyim amına koyayım. Ananı sikeyim. Götten yedim, ağrım var. <laughs> Arkadan yedim Ulaş.
Enemy!
İşaretledim şöyle drone'la.
You're being tracked by an enemy team. Stay sharp.
Lan ben tracklendim.
Ulaş kaç gidelim amına koyayım.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
<laughs>
Kimisi bir bakışıyla yapar bunu.
Ananı sikeyim. Ulaş gel buraya.
Kimisi ise.
Ulaş. Ulaş.
Anama niye sövüyorsun lan?
<laughs> Ananı sövmedim. Ananı sikeyim dedim.
Dur dur öldüm dur.
<laughs> Başı sarsın amına koyayım.
Gel beni kaldır çabuk çabuk kanka.
Seni niye kaldıracağım? Gidelim dedim oğlum.
Kanka kaldır ne oldu kaldır bak.
Armor alacağım.
Safe'teyim safe'teyim.
Ağrım var.
Tamam safe'teyim gel. Öleceğim yoksa.
Geliyorum amına koyayım.
Çabuk gel burası bar labirent gibi. Barilent diyecektim ya. <laughs> Barilent gibi burası çabuk gel Levent. Levent koş.
Ya bomba mı?
Adam geliyor Levent çabuk gel.
Ulaş dur.
Burada. Burada. İşaretledim. üç kişiler.
Ulaş başı sağ olsun.
Pezevenklere bak.
Ulaş başı sağ olsun.
Ama hangi başın? Geleceğim hemen bekle.
Götten yedin ağrın var mı?
Üçü birden bana bir sıksalar. Allah'ıma kavuşurum herhalde.
Objectives updated. Move to the next location.
Kazandın mı? Kaybettin mi?
Your teammate got proper sorted.
Ah! Sikeceğim ya.
Başın sağ olsun.
Kaldırsana beni.
Çıldıramın oğlu.
You're all that's left.
<laughs>
Kaldır kaldır. Boş yapma.
Get it done.
Ulaş.
Hı hı.
Binlerce dansöz var. Bir sus amına koyayım. Dansöz dedim galiba.
All supply boxes located.
Bu ne oğlum? beş şeker atmış ya.
Karıştırma artık şunu ya.
Ya kaldırırsın ya da bu işkence devam eder.
<laughs> Karıştırma şunu. Kaldırırsın. üç bin üç yüz param var.
New safe zone located.
Onu istesen o parayı var ya beş dakikada bulursun.
Buna koyayım. Bulurum.
Şurada bir Nikol abla kostüm yap iki dakika.
<laughs> Sen götten yedin ağrın mı var? He?
Oğlum ben drone'u uçuruyordum orada öldüm.
Oturamıyor musun? <laughs> Amına koyayım, bahaneye bak, drone uçuruyor. <laughs>
Yeni bir atasözü vurdum, buldum bir de. Her drone uçmaz.
Göte giren drone açılmaz. <laughs> Komik değildi. Oğlum vallahi para yok lan. Olsa veririm lan. Ah, içine çek beni. Yapma oğlum yapma. YouTube'da da bunları mı duyacaksın sen şimdi? Bendel topçusu olunmaz. Ananı sikerler Bendel'lar. Atlayamadım.
Nefes tutamıyorsak korona yedik değil mi beyler? İyi dinleyin şimdi.
Oğlum yapma artık. Amını sikeyim yapma.
Tamam. Şey var ya, Ferit'in bir klibi var. Nefesini tutuyor sonra öksürüyor.
Gas is moving.
<laughs>
İki dakikada iyi boş yaptın he. <clears throat> Adam olman için kaç lira istiyorsun? Soru işareti.
Sana kaç para verdilerse o kadar. Hadi bakayım boş yapma şimdi evine dön.
Aa. <laughs> bir liraya adam olurum.
İçeride para vardı galiba.
Yok da.
Mermiymiş.
Beni kaldırman için son on beş saniye. On, dokuz, sekiz, yedi.
Yarram yemen için son beş saniye.
Ha, bunu şimdi YouTube'a atacaklar yalnız. Yerdak merdak.
<laughs>
İşaretliyorum.
Yo. Gitmeyeceğim ki. Tamam gidebilirim herhalde. <laughs> Hüptürme artık. Orospu hüptürme artık.
Öptürmüyorum oğlum. Yüptürük mü bu ya? Çay bu, içiyoruz işte.
Sen çayı mı o kadar uzun uzun karıştırdın?
Aha.
Amına sikeyim seni.
Bir tane adam vardı ya. Ya böyle yapıyor böyle.
Tam burada itemler dolu.
Yapıyor ya.
Nice. Ha.
Nice. Ne oldu gidelim ha?
Ananı sikeyim.
Sana küfür etmiyorum. Seni sikiyorum.
Nothing. It's nothing.
Yarare yararara.
Ulaş sus artık amına koyayım.
Mesut komiserim ölüyorum. Ölemezsin.
O armor'ını aldım.
Yarare.
Ya amına sikeyim, ben burada kaç ve kaç atıyorum.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Yanına geliyorum bebeğim.
Senin yaptığın muameleye bak. Öldü.
Armor arıyorum bebeğim benim sen. Aldım armor'umu geliyorum şimdi.
Şurada olabilir adam.
Mark out, moving.
Ananı.
Going in.
Aaaa! Büyük binada, büyük binada, büyük binada.
Kalk lan kalk. İn aşağı in. Aşağı in.
Yok lan yok, şaka yap.
Armor'larımı fullledim ben.
Supply box marked.
Ananı sikeyim ya. Vuracağım mı adamı?
Görsem.
E gösteriyorum. Düştü.
Bak sana bırakmıştım. Olay yerine yakın Rıza baba.
Ya para ver orospu.
Kaç para lazım?
Ananı. Ulaş.
Adamlar nerede?
Her yerdeler amına koyayım.
Everywhere Rıza baba everywhere.
Ben şuradan bir self revive alayım da. Aldım.
Bu da
Şuradaydılar.
Moving out.
Onlar kayboldu galiba.
Rıza dedi. Bana para atsana self revive alayım.
Geleceğim polis çağırayım mı?
Var mı paran?
Yetmez. <clears throat> Şuralardı ya.
Heading this way.
Şuradaki orospular nerede şimdi?
İşlerini yapıyorlar.
Hmm. Uçarak gelmeleri lazım.
Rıza dedi.
Bak çay içeceğim şimdi adam sıkacak bak izle. Tamam.
Çay mı içiyorsun? Saksı mı çekiyorsun belli değil.
Hostile.
Yavrum geliyor. Ölme, öldürme.
Objectives out of range. Mark the target.
İki kişiler.
Öldürenin anasını, öldürmeyenin babasını.
I'm moving. Moving in. New safe zone located.
Ya ananın.
Düştüm mü?
Armor yok içeride.
Düştüm.
Loadout drop headed your way.
Çaldım gibi ama kusura bakma mecburum.
Ben vurdum salak.
Düşmedi ki adam sen vurduğunda.
Down yazdı oğlum. Armor yok.
Ha. Ha öbürünü ben öldürmüşüm tamam. Bunu ben öldürdüm.
Maske al maske.
Mask in the films.
Hadi şuradan şey alalım.
Vendor marked.
<clears throat> Armor.
İçeriden armor alacağım.
Çıkma dışarı çıkma.
İçeriden içeriden.
Yarare, yarare.
Gel şuradan alırız.
Ya hadi ya. Buradan da çıkamazsam. Heh, helal.
Gas is moving.
Tamam şöyle tam önümüzde adamlar.
I'm moving.
Loadout mu alacağız yoksa armor mı?
Armor alırız ya.
Bana para verebilirsen ben aslında self revive almak isterim. Sana armor atayım.
Kanka veririm mi?
Target right here.
Düştü. Armor yok derine. Düşen öldü.
Ten enemies remain.
Backstep'lediler.
Copy that.
Şuradalar.
I'm moving.
Copy, I'm on it.
Hala oradalar. Hadi yedim. Ağrım var.
yedi. yedi armor mavi gitti.
İki kişiler.
Birinin armoru mavi. Kırık. Ama basmış olabilir. Atlayalım aşağı. Safe geldi.
Moving position.
Götten yedim ağrım var. Oğlum armor daha önemli be. Self mı diyorsun?
Dur adam var adam. Boş ver self revive şimdi.
Gas is moving in. New safe zone located.
Armor çektim ben kendime.
Okay. Kalan parayı atsana bari. Bulduğumda self revive alayım.
Ulaş.
Hızlıca.
Çaprazda adamlar. Onları öldürürsek oyun bitiyor.
Tamam görüyorum. Ananı sikeyim yedim. Yedim yedim yedim. Armor basıyorum.
Can bas.
Geliyorum adama. Önümüzde.
Adama gitme, adama gitme. Daha çık.
Gör, tam gitmiyorum. Şey, şey basıyorum. Armor basıyorum.
Gel daha dağdan oynayacağız.
Adam burada kanka beni bırakmıyor. Gelemem daha ben.
Kanka beni bıraktı. Beni bırakan seni de bırakır.
Vurdum. Şurada.
Biliyorum.
Armor'u kırdım. Birini düşürdüm.
Aferin.
Diğerini de vurdum. Armor.
Bir pikler misin adamlara ben rica etsem?
Losing ground.
Going this way.
Armor'ı Armor'dan bir tık aldım.
Arkadaşını kaldırdı.
Moving there.
Armor yok.
Vurdum, düşürdüm. Bir tane biri beni düşürdü. Tek kişi tek. Değil mi? Beni kaldırabilir misin?
Kanka bir dakika.
Atlayıp direkt ilk... Aa, öldüm. Tamam kaldıramazsın. Sen de oyun.
Orada kaldığım için kaybettim.
You're the last one on your team.
Nice.
Finish the job.
Orada kalmamın nedenini anlarsın yeni tekrar izleyince.
Five remaining.
Üç kişi bana bakıyordu. İki kişiler altta, alttalar. Safe'teler, safe'teler.
Kanka bir susar mısın?
Vur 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 çıkamıyorlar.
Gas is inbound.
Kanka bir susar mısın?
Marking new safe zone.
Hı. Kapattım mikrofonu.
Benim arkam sağım solum sobe.
Gas is moving.
Altımda biri. Biraz oradan biraz buradan öldüreceğiz. Körüm herhalde. Okey, armor olmaması büyük bir dert.
Gas is inbound. Marking new safe zone. Time's almost up. Finish the mission.
Görürsen söyle.
Görmüyorum. Altında tam. Sesi geldi. Çimende olabilir mi? Helal.
Made it through and took the win.
G G.
Well done.
Kolaydı. Evet abi, sevgili YouTube, özür dilerim <laughs> çay sesinden dolayı mı yapacak bir şey yok.
As by the way.
Editlemiyorum da.
Ha, Twitch özür dilerim arkadaşım beni bırakıp gitti ama.
Bu ibnenin nasıl bir adam olduğunu öğrenirsiniz. Neyse. Allah'a emanet diyeceğim. Son ekrana göstereyim. Ya bu ibne ölü niye ipten çıkıyor? <laughs>
iki, iki K vurmuşum, üç kill almışım, dört K vurmuşsun, dokuz kill almışsın. Helal lan.
Yavşak niye erken söylüyorsun? Hevesim kaçıyor her seferinde. Ben en son görmek istiyorum.
Güzel güzel. Ya E S C'ye bas, scoreboard'a bas işte.
Siktir lan.
Ha, şey açsana daha çok.
Şeyi gördün mü Spice Yayını izliyor muydun?
Evet.
O köprünün altında sıkıştığımda nasıl düşürdüm iki kişiyi? Arkadaşını kaldırmaya gitti.
İyi de
yirmi sekiz bin. dört bin iki yüz damage.
öldüm.
Orada Levent de sıksa benimle beraber adama patır patır indirdik hepsini.
Abi bay bay.
Orada yukarı çıkmaya